Arkadaşlara mazbatalarını verme töreni. Yerimiz keşke uygun olsaydı, hepimiz sağlıklı bir şekilde yapsaydık. Başkanımın bir teklifi var.
Şimdi buyurun, buyurun.
Diyor ki, istersen söz vereyim ben size.
Olur mu, ne demek, buyurun.
Ee, der ki, ayrıştırma yapmayalım. Burada bulunan hep C H P'li. Dışarıdaki arkadaşlarımız olursa uygun düşmez. Biz kendi yönetimimizi, seçilmeyen arkadaşlarımızı aşağı alabilirim dedi başkanım. Tabii siz uygun görür müsünüz? Başkanım teklifi de böyle. Ee, boşalan arkadaşların yerine dışarıda AK Parti belediye meclis üyelerini alıp beraber karışık mazbatayı vermeyi uygun gördü. Siz uygun görürseniz sadece burada mazbata alacak arkadaşlarımız kalsın. Diğer arkadaşlarımız, ilçe başkanlarımız evet olabilir.
Bir de il ve ilçe başkanlarımız. Evet, il ve ilçe başkanlarımız e, ve belediye meclisi seçilen arkadaşlarımız dışındaki arkadaşlarımı aşağıya alayım. Orada kucaklaşırız biz. E, farklı bir, ayrışmış bir meclis görüntüsünü ilk günden vermeyi istemiyorum. Haydi. Tamam.
Evet efendim şöyle. Tanju biraz daha geri abi. Teşekkürler.
Çok güzel bir gün. O Mart'ın sonu bahar demiştik. Bak bahar geldi, çiçekler açtı her yerde. Yukarıda da az önce, yukarıda da az önce şahit olamadınız ama büyük bir memnuniyetle şunu gördüm. Gemlik'te bu seçimin galibi belli, Barış. Barış kazandı Gemlik'te. Bu seçimin kazananı belli, Gemlik, çok şükür. Kaybedeni yok. Biz omuz omuza Adnan abiyle, Hacı Ömer'le, Berkay kardeşimle omuz omuza inşa edeceğiz daha iyi bir Gemlik'i, omuz omuza. İlk akşam söylediğim şeye uyun lütfen. Bu kamplaşma ve kutuplaşma lisanından uzaklaşsın Gemlik istiyorum. Bu ayrıştırma, bu birbirinden e, öteye gönderme anlayışının bize bir yararı olmadığını söylüyorum bir kere daha. Buna inanıyorum bütün kalbimle. Gidin, bulun bize oy vermeyen yurttaşlarımızı, AK Partili'yi, Milliyetçi Hareket Partili'yi, Saadet Partili'yi, sarılın onlara. Kardeşçe bir beş yıl geçirelim. Gemlik'in en çok buna ihtiyacı var. En büyük projem demiştim, Gemlik'i barıştırmak. Beş yıl boyunca buna emek verirken göreceksiniz beni. Alın teri akıtırken. Hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ediyorum.
Ve bir şey daha söylüyordum herkese. Ben belediye başkanı adayı değilim diyordum. İlave ediyordum peşine. Ben Gemlik'e belediye başkanı adayıyım. Ben sevdalı olduğum kente belediye başkanı adayıyım diyordum. Çok şükür Rabbim nasip etti. Bir beş sene sizin sözcülüğünüzü yapma görevini verdiniz bana. Ama isterdim ki Gemlik Belediye Başkanı'nın elinden alayım mührü, devir teslimi onunla yapayım.
O yürek yok.
Yok, onu bunu söyleyin diye söylemedim Tekin. Gemlik, Gemlik yazı işleri müdürü aracılığıyla devri yapılacak bir kent değil. Bu kente, bu kente biraz saygısı olan birinin her türlü riski göze alıp Gemlik Belediye Başkanı olarak belediye başkanlığı makamını teslim etmesini umardım, beklerdim. Yine de canı sağ olsun, canları sağ olsun.
Müdahale etme.
Bellidir, bir şeyden çekinmiştir. Ee, sıkıntılı bir süreç sonunda gelmişti belediye başkanlığı vekilliği makamına. Onun karşılığını birinin bir şey söylemesi ihtimalini görüp muhtemelen katılmadı. Yine de sekiz yıl boyunca kente belediye başkanlığı yapmıştır. Onun az yaptığını çok yapmak suretiyle devam edeceğiz göreve. Allah yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Ben çıkayım. Şansım çıkıyor.
Ee, keyifli işler bunlar. Yani bundan sonra geçecek olan beş yılın sorumluluğu, ağırlığı omuzlarımızda farkındayım ama hepiniz işte benimle birlikte yaşıyorsunuz. Ne mutlu bana ki bütün Gemlik burada. Kadını, erkeği, genci, yaşlısı, omuz verecek hepsi bana. Hep birlikte kaldıracağız Gemlik'i ayağa. İnşallah beş yıl içerisinde çok daha iyi yerlerde e, göreceksiniz Gemlik'i hep birlikte. Değerlendirmemiz bu. İzin verin e, yurttaşlarımızla doya doya bugünü geçirelim. E, röportajımızı burada bitirelim. Sonra bol bol yaparız röportaj nasılsa. Bütün Gemlik'e selamlar olsun. E, kolaylıklar diliyorum.